Kesin ulan! Serserilik istemiyorum koğuşta!
Burası ikimize dar geliyor galiba Ömer ağa.
Defol yerine! Bir daha kimseyi rahatsız ettiğini görürsem fena yaparım ha! Hadi geç yerine! Bir rahatsız eden olursa haber verirsin delikanlı. Sen de meşgul ol onunla.
Sağ ol ağam.
Gidelim.
Hadi ne duruyorsunuz be? Maymun mu oynuyor burada? Dağılın! Herkes yerine!
Her yerin kanunu aynı oğlum. Kuvvetli zayıfı bir lokmada yutuyor.
Lokma olmamak için ne lazımdır hoca?
Güçlü olacaksın, paran olacak, arkan olacak.
Benim arkam var hocam. Dağ gibi ağam var.
Hani nerede ağan? Altı aydır arayıp sordu mu seni?
Hmm. Öyle münasip görmüştür herhal. Bir düzeni vardır ki arayıp sormaz.
O senin avuntun. Ağan için yaktın kendini.
Haşa! Ağamın düşmanını vurdum. Ağamın düşmanı benim en büyük düşmanım olur.
Senin en büyük düşmanın cahilliğin. Yoksa kula kulluk etmezdin.
Cumalioğlu bizi utandırmadı.
Anasına üç beş kuruş gönderdim.
He. Emmisi ne oldu? Hasan Kara.
Kızı Seher sizin yalıda hizmet ediyor ağam.
Bu kadar iyilik yeter. Cumalioğlu'nun defterini kapa. İlgiyi kes. Ne tanıyoruz, ne ediyoruz.
Ne lan bu? Abdest suyu gibi çay!
Hepsini dem koydum kardeş.
Beğendinse kendin iç! Yeter be! Ulan yeter be! Ulan yeter!
Durun bakayım, durun! Durun lan, çekilin dedim! Sen çekil şöyle! Ne oluyor lan burada? Bu gence bulaşmayın demedik mi size? Himayemizde olduğunu söylemedik mi lan?
Bana el kaldırıyor!
Yılanın kuyruğuna basarsan sokar!
Bu herife arka mı çıkıyorsun?
Ya, bir itirazın mı var? Hadi dağılın! Dağılın ulan dedim, dağılın! Hadi herkes yerine dağılın!
Kusuruma bakma ağam. Benim sebebimle hasım sahibi oldun.
Zaten hasımdık.
Mukayyet ol kendine.
Korkma, avlayan köpek ısırmaz. Hadi hoca, sen gel benimle bakayım.
Kahpelik ha? Dön lan geri! Gel lan!
Geber! Dağılın ulan!
Geçmiş olsun kardeş.
Sağ olasın ağam.
Ağa sensin artık, ağamsın benim.
Estağfurullah.
Can borçluyum sana. Parayla pulla ödenmez bu yaptığın. Ölebilirdim.
Ölüm ne ki Ömer ağa. Bir solukta gideceksin. Ama azap öyle mi ki? Her dem acı çektiriyor insana. Vurduğum adamı unutamıyorum.
Vicdanının sesini duyuyorsun. Her günahın bir kefareti vardır. Ee, kim bilir çıkınca belki vurduğun adamla da barışırsın.
Keşke öyle olsa. Canımı korum ortaya. Al derim. Ödeşelim derim.
Ödeşmesi kolay, ne isterse veririz.
Ha, neyim var ki vereyim?
Benim neyim varsa senindir koçum. Tonla para kazandım bugüne kadar. Ama ilk defa bir kardeş kazanıyorum. Seni.
Geçmiş olsun. Sana defter kitap getirdim. Seni cahilliğin kötülüklerinden ancak defter ve kitaplar kurtarabilecek.
Bilmez gibi konuşma hocam. Benim okumam yazmam yok ki.
Öğreneceksin. Ben çalıştıracağım seni.
Çalışırım hocam. Artık cahil kalmak istemiyorum.
Hasan Kara şehri terk etmiş. Nereye gittiğini öğrenemedik. Karısı vefat etmiş. Kızını da bilen yok. Fabrikada artık Fazlı Çetin'in değil. İcra kanalıyla satılmış. Resul diye bir fırsatçı üç kuruşa kapmış fabrikayı. İstersen beş kuruşa geri alırız.
Fazlı Çetin yaşıyor mu?
Yaşıyormuş.
Oh! Şükür Allah'ıma.
Fazlı Çetin dediğin hayır dua almış bir adammış. Çok garibana kıyak yapmış. Ama hastalığı bitirmiş adamı. Diyar diyar gezmiş deva bulsun diye.
Ne para kalmış ne de mal mülk. Şimdi ne yaptığını, nerede olduğunu öğrenemedik. Ama öğreneceğiz. Davut Ağa'na gelince almış yürümüş, tek tabanca olmuş işinde. Bizim sahamıza da bulaşmış. Kaçağın Allah'ını yapıyormuş. Perde arkasından kaçak işinin ağasıymış.
Eski işidir. Köyde hepimiz kurbandık yoluna. Demek ki şehirde de kurbanlar bulmuş kendisine.
Hadi hadi, iş yerimize götüreceğim seni. Geç otur şöyle bakayım, otur, otur dedim sana, otur. <laughs> Evet, şimdi... Söyle, işe nereden başlayalım, Davut'tan mı?
Davut'u bana bırak. Kısa konuşalım dayı. Ben kanunsuz iş yapmam.
Ne yani, Davut pezevengini boşlayacak mısın?
Yo, hayır, bir düşündüğüm var.
Sen nasıl istersen.
Ee, hele ben önce ilk köyüme gideyim. Heh? <laughs>
Getirdiğin hediyeler gönlümüzü alır mı sanırsın? Kaç yıl oldu kapımızı çalmadın?
Mapus damındaydım anam.
Niye? Namusun mu lekelenmişti? Kanımız mı yerde kalmıştı?
Haklısın, cahildim ana. Düşünemedim. Ağamız bildik, emanet ettik sizi.
Aç kulağını Cumalioğlu! Avrat kısmı hiç kimseye emanet edilmez. Sayende katil anası olduk. Kahırdan ölmediysem, kızımın hatırı içindir. Ağan gelmiş güllüm!
Abi, tanıyamadım seni, hoş geldin.
Hoş bulduk Güllü. Büyümüşsün, ben de tanıyamadım seni. Okulu da bitirmişsin.
Anamın sayesinde, çok ezildi anamız abi.
Eh, benim sebebimle. Eh, eh. Sana bir şeyler getirdim şehirden, taş bebeğini de aldım.
Bebekle oynayacak çağda değilim artık abi.
Haklısın, her şeyde geç kaldım.
Bacına söz kestik. Helal süt emmiş bir yerdir. Anasına bacısına bunca yıl ekmek yedirmiştir. Kızıma da yedirir. Sana sormadık, çünkü seni öldü dedik. Katilin bacısı demesinler istedik.
Haklısınız. Eskiyi yaşamak çok zor artık. Hayırlı olsun bacım. Mutlu ol, kalın sağlıcakla.
Oğlum! Helalleşmeden mi gidiyorsun? Ana kısmısı hiç gücenmez mi kurbanına? Hırsını alıp da bir güzel kucaklamaz mı? Oğlum seni çok özlemişim, yavrum, yavrum benim!
Anam, güzel anam. Cefakar anam. Canım.
Bizim Erdoğan Fazlı Çetin'in kızını bulmuş.
Bugün pavyonla anlaşacak abi.
Beni oraya götürün.